Herkese selamun aleyküm. Hayırlı hafta sonları dilerim arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün konu başlığımız bu sene gelecek olan jandarma uzman çavuş alım sürecinin KPSS taban puanları kaç olacak? Bunlarla alakalı çok çok mesajlar geldi arkadaşlar. Bizler de sizlere biraz yardımcı olmak maksatıyla böyle bir video çekmek istedik. Kanalımıza abone olan her kardeşimizden Allah razı olsun. Şimdi kardeşlerim, hayırlısıyla Ekim, Kasım gibi biz alım sürecini bekliyoruz. Ekim, Kasım gibi jandarma uzman çavuş alımı gelecek. Orta öğretim düzeyindeki KPSS taban puanı kaç olacak? Ön lisans düzeyindeki KPSS taban puanı kaç olacak? Lisans seviyesindeki KPSS taban puanı kaç olacak? Bunlarla alakalı çok sayıda sorular var arkadaşlar. Şimdi kardeşlerim, öncelikle KPSS taban puanını tahmin etmemiz için ve strateji yapmamız için alım sürecinin gelip ve başvuru sürecinin açılması gerekiyor. Bu süreçte alım geldiği zaman ortalama 10 günlük bir süre geliyor. Bu süre zarfında başvuru rakamını belirli yerlerden öğreniyoruz arkadaşlar. Ve bu rakamı öğrendiğimiz zaman %90 söylemiş olduğumuz taban puanını tam nokta atışı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi geçen sene orta öğretimler, yanlışımız varsa affola arkadaşlar. Geçen sene 63,33'lerde bir taban puanı gelmişti orta öğretim seviyesinde. Ön lisanslar 59'lardan aşağı indi. Lisans seviyesindekiler de 55-56 olarak görülmüştü. 2023 yılında KPSS taban puanı orta öğretim 61,5'la kapatılmıştı. Başvuru rakamı ortalama 70 bin arasıydı. 70 binlik başvuru sürecini Jandarma Genel Komutanlığı orta öğretim seviyesini 61,5'la kapattı. 2024 yılı geçen senede 63,3'lerde nokta atışı yapmıştı Jandarma Uzman Çavuş. Zaten o dönemde 65'in altı olan arkadaşlarımız, üstü olan arkadaşlarımız hazırlansın dedik. Hatırladığımız kadarıyla arkadaşlar. Birçok arkadaşlarımıza da söylediğimiz gibi taban puanı o şekilde gelmişti aşağı yukarı. Şimdi bu sene alım gelecek hayırlısıyla kontenjan 10.000 ile 12.000 arasında biz bekliyoruz arkadaşlar. Her sene jandarma kontenjanını yükseltiyor. İlk iki sene 7,5 kapatmıştı kontenjanı. Daha sonra 10.000'e yakın bir kontenjanla kapatmıştı geçen sene arkadaşlar. Bu sene de 10.000 ile 12.000 arası bekliyoruz. Ve başvuru rakamını da çok yüksek beklemiyoruz. Açıkçası düşük bekliyoruz. Çünkü 2025 yılının ilk aylarında Kara Kuvvetleri Komutanlığı 25.000 uzman çavuş alımı gerçekleştirmiş oldu. Ondan sonra Kara Hava Deniz Komutanlığı uzman çavuş alımı yapmıştı. Deniz Hava Kuvvetleri Komutanlığı sözleşmeler alım sürecini başlattı. Daha sonra tekrardan Kara Kuvvetleri Komutanlığı sözleşmeler alımları yaptı. Bu alımlar üst üste geldiği için birçok arkadaşımız, boşta olan arkadaşlarımız jandarma uzman çavuş alımının gelmeyeceğini düşündüğü için başvuru yapıp eğitimlerdeler arkadaşlar. Yani bu sene gelecek olan alımın KPSS taban puanını şu anda net bir şekilde söyleyemeyiz ama bir tahmin yap derseniz arkadaşlar 63 ile 60 arasında bir rakam bekliyoruz. 63 ile 60 arasında bir rakam bekliyoruz. Bu bizim şu anda başvuru gelmeden %50 tahminen olabilecek jandarmanın taban puanını kapatabilecek bir vaziyet arkadaşlar. Çünkü alım süreci çok oldu Türk Silahlı Kuvvetleri'nden. Ondan dolayı başvurunun biz az geleceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Bizlerle iletişim kurmak isteyen arkadaşlarımız varsa arkadaşlar, bizlerle görüntülü konuşmak isteyen, telefonda görüşmek isteyen, birebir yakından bizlerle iletişim sağlamak isteyen arkadaşlarımız varsa Instagram'dan bizlere ulaşın arkadaşlar. Instagram kullanıcı adımız KRALKOMANDO Orijinal arkadaşlar. KRALKOMANDO Orijinal. Sonunda 2 L var arkadaşlar. KRALKOMANDO Orijinal. Alt köşeye de koyacağız arkadaşlar etiketi. Oradan bizleri takip edip bizlere mesaj atın. Sizleri WhatsApp gruplarımıza alalım arkadaşlar. WhatsApp gruplarımıza gelin. Sizlerle birlikte bu süreci en başından en sonuna kadar alım sürecinden, mülakat sürecinden, hastane sürecinden, eğitim sürecinden, görev yerine kadar bu sürecin sonuna kadar bizlerle birlikte sizler de olmuş olursunuz. Ve hayırlısıyla sizleri de aramızdan uzman çavuş olarak çıkarmak için elimizden geleni yaparız. Biz bu yolda sizlere bir abilik, bir kardeşlik yapıp elimizi uzatıp bir yoldaşlık yapmak maksatımız arkadaşlar. Ve sizler de bu süreçte bizlerin vesilesiyle, sizlerin de azmiyle, hırsıyla bizler de elimizden geleni yaparak sizleri de niyetinizde, hedefinizde, hayalinizde ne varsa onu kavuşturmak niyetindeyiz arkadaşlar. Gruplarımız, VIP WhatsApp gruplarımız arkadaşlar tek seferlik ücretli. Çünkü günlerce, aylarca bizleri çok yazan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var arkadaşlar. Küçük bir ücret karşılığında bizlerle grubumuzda 5 ay, 6 ay boyunca grubumuzda bizlerle birlikte kalmış oluyorsunuz arkadaşlar. Temelden, alımdan, mülakatından, hastane sürecinden, eğitiminden, görev yerine kadar gruplarımızda bizlerle birlikte sizler de kalmış oluyorsunuz kardeşlerim. Gelmek isteyen, bana ulaşmak isteyen, iletişim kurmak isteyen kardeşlerimiz varsa başımla gözüm üstüne kardeşlerim. Anlatmak istediğimiz buydu kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.